Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen oyuncumuz Birce Akalay ve en yakın arkadaşı İbrahim Çelikkol'dan yeni paylaşımlar geldi. Görür görmez ben de bu paylaşımları sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.